Evet. Eşit kollu bir terazi sol kefesine KL, sağ kefesine de MN cisimleri konduğunda şekil 1'deki konumda sol kefesine KM vesaire hareketsiz kalıyor. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bu tarz soruları yaparken öncelikle denklemlerimizi yazmamız gerekiyor. Yani bizim bildiğimiz, gördüğümüz şu. Burada K artı L eşittir M artı N var. Burada da K artı M eşittir L artı N var. Bizim yapmamız gereken bu iki denklemden yola çıkarak bir denklem bulmak. Şimdi biz bu iki denklemi birbirinden çıkaracak olursak K'lar gider. L eksi M eşittir N'ler de gidecektir. M eksi L olur. Buradan 2L eşittir 2M, yani M eşittir L ifadesini buluruz. Şimdi bunu burada yerine yazdığımızda M'ler ve L'ler karşılıklı olarak gider. Şimdi biz bu eşitliği yazarken bu ibrenin sol tarafa olduğunu varsaymadık. Şimdi bunu sol tarafa çevirdiğimizde bakın yani şurası büyük olması gerekiyor. Şimdi şıklarımızı okuyalım. L'nin kütlesi M'ninkinden büyüktür. Bu yanlış. Bunu bilemeyiz. L'nin kütlesi N'ninkinden büyüktür. Bu da bilemeyiz. K'nın kütlesi L'ninkinden büyüktür. Bilemeyiz. K'nın kütlesi M'ninkinden büyüktür. Bilemeyiz. K'nın kütlesi N'ninkinden büyüktür. Bakın burada şu ifadeyle şu ifade zaten gittiği zaman K'nın N'den büyük olduğu görülüyor ve bu kesin. Bu yüzden cevap E şıkkı olur. Kütlesi önemsenmeyen eşit bölmeli bir çubuğa K ve L cisimleri şekildeki gibi asıldığında yatay denge sağlanıyor. K ile L'nin yerleri değiştirildiğinde L'nin altına L'ye özdeş kaç cisim daha asılırsa yatay denge sağlanır. Önce bizim K'nın kaç L yaptığını bulmamız gerekiyor. Buradan K eşittir 2L olduğunu şu noktaya göre moment aldığımızda zaten görüyoruz. Şimdi biz bunu ters çevirdiğimizde, yani şeklimiz şöyle olduğunda şurası 2 birim. Şuraya bir L cismimizi asıyoruz. Buraya K cismimizi asıyoruz. Burası L. Şimdi şu noktaya göre moment alacağız. Burası 2 birim olduğundan dolayı L n tane L eşittir 2 tane K olmalı. Biz K'nın zaten değerini 2L bulmuştuk. 4L'ydi. Şimdi L'ler birbirini götürdüğü zaman N'yi 4 buluruz. Zaten burada bir tanesi vardı. O zaman 3 tane daha asmamız gerekiyor. Doğru cevap C şıkkı olur.
Sırada bir bağıl hareket sorumuz var. Yatay düzlemde X, K, L, M araçları şekilde belirtildiği gibi eşit büyüklükteki hızlarıyla hareket ediyor. Hızların birbirlerine göre durumlarını sormuş. Şimdi K'nın X'e göre, K'nın bakın burada gözlemcimiz X, X'e göre hızı şu şekildedir. Yani güneydoğu. Burada B veya E olabilir. L'nin X'ten görünen yönü. X'ten görünen yönü L'nin şöyledir. Yani güney olacak. Buradan cevabımızın B şıkkı olduğu çıktı. Diğerini de yapalım. M'nin X'ten görünen yönü ise şöyle olur. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Bir buz kalıbı kütle merkezinden geçen bir iple ısıca yalıtılmış K kabının tabanına bağlanıyor. Bu buz kalıbı su içinde çekirdek gibi dengede kalıyor. K kabının içindeki su buz karışımı ısıl dengedeyken buzun yere göre potansiyel enerjisi E, suyun kabın M noktasına yaptığı basınç PM oluyor. Bu karışıma bir miktar ısı verilerek buzun bir kısmı her yanından düzgün olarak eritiliyor. Bu süre içerisinde E buz ve PM değerleri için ne söylenebilir? Şimdi bir defa bu buzumuz zaman içerisinde eriyeceğinden dolayı şu suyumuzun içerisindeki hacim bir miktar azalacaktır. Çünkü buz halindeki su bu kadar yer kaplarsa aynı buzun su olduğu zaman kapladığı yer bu kadardır. Yani su genleşmiş olduğundan dolayı daha fazla yer kaplar. Dolayısıyla suyun toplam yüksekliği, şuradaki yükseklik azalacağından dolayı PM azalacaktır. Burada zaten azalan iki tane şıkkımız var. B ya da E. E buz bizim eridikçe M buz kütlemiz azalacaktır. Dolayısıyla E buzumuz da azalacaktır. Yani uyan şıkkımız E şıkkı olur. Birincisini incelediğimizde K'nın yere göre potansiyel enerjisi L'ninkine eşittir. Şimdi aynı seviyedeler. Her ikisinin kütlesi de M. Burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eşit kütleli verilmiş çünkü. Şimdi dolayısıyla aynı yükseklikte oldukları için K'nın yere göre potansiyel enerjisi kesinlikle eşittir. Bu doğrudur. K'nın kinetik enerjisi L'ninkine eşittir. Bu imkansız. Çünkü bakın burada bunun V hızı varsa bunun hızı V bölü 2'dir. Çünkü burada hareketli bir makara var. V hızı burayı yarıya düşürecektir. Dolayısıyla kinetik enerjileri eşit olması mümkün değildir. K'nın ivmesi kütleleri eşit. Şimdi buranın ivmesi A ise buranın ivmesi A bölü 2'dir. Daha yarı yarıya yavaş hareket edecektir. Dolayısıyla 3 de yanlıştır. Bundan dolayı doğru cevabımız A olur.
Altıncı sorumuz, düşey kesiti şekildeki gibi olan kabın içine V hacminde su vardır. Bu suyun kabın K noktasında yaptığı basınç P'dir. Bu kabın içine hacmi V bölü 2 öz kütlesi 1 bölü 2 gram bölü santimetre küp olan bir plastik bilye konduğunda suyun kabın K noktasına basınç kaç P olur? Şimdi burada bizim V hacminde bir suyumuz var. V hacmindeki suyumuzun yüksekliği H. Şimdi biz öz kütlesi 1 bölü 2 gram bölü santimetre küp olan bir cismi 1 gram bölü santimetre küp sıvının içerisine attığımızda yarı yarıya suya batacaktır. Batan kısmın hacmi bütün hacim V bölü 2 olduğundan dolayı V bölü 4 kadar olur. Yani yarısı batacaktır. Şimdi dolayısıyla bu H'da H bölü 4'lük bir sıvı yükselmesine sebep olur. Çünkü V'de H ise V bölü 4 de H bölü 4 olması gerekiyor. Toplam 5 bölü 4 H yapar. Bizim formülümüzde P eşittir HDG idi. Son durumda 5 bölü 4 HDG'dir. Dolayısıyla basıncımız önceki durumuna göre 5 bölü 4 P olur ki bizim cevabımız B şıkkı. Öz kütleleri sırasıyla dx, dy olan ve birbirine karışmayan X, Y sıvılarının bulunduğu bir kabın içine türdeş K silindiri konduğunda silindir şekildeki gibi dengede kalıyor. Silindirin X sıvısına batan kısmının yüksekliği Hx, Y sıvısına batan kısmının yüksekliği de Hy oluyor. Bu kaba X sıvısından biraz daha eklenirse Hx ve Hy için ne söylenebilir? DY'nin DX'ten büyük olduğu verilmiş ki zaten öyle olması gerekiyor. Yoksa Y aşağıda olmaz. Şimdi biz bir defa buranın içerisine Hx yüksekliği olan X sıvısının içerisine X'ten biraz daha eklersek şu yükseklik artacaktır. Şimdi bu yüksekliğin artması batan kısmın hacmini arttıracağından dolayı F kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğundan dolayı daha fazla etki edecek. Dolayısıyla X sıvısı K silindirini biraz daha yukarı kaldıracaktır. Bundan dolayı Y sıvısının içerisine batan şu kısmı azalacaktır. Yani biz HY'nin azalacağını kesinlikle biliyoruz. HX de zaten konulan sıvıdan dolayı artacağından dolayı buna uygun şıkkımızı arayacağız. HY'miz azalacak. HX'imiz artacak. Doğru cevabımız D olur. T sıcaklığındaki X ve Y metal küreleri aynı sıcaklıktaki H metal halkasından geçemiyor. X küresi halka ile beraber ısıtılınca Y küresi de halka ile beraber soğutulunca halkadan geçebiliyor. X, Y küreleri ile H halkasının ısıl genleşme katsayıları sırasınca olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi bizim halkamızı şöyle çizecek olursak, bakın halkamızdan geçecek metalin Diyor ki X küresi halka ile beraber ısıtıldığında geçebiliyormuş. Şimdi önceden geçemiyordu ama halka ile beraber ısıtılınca geçebiliyormuş. O zaman şimdi biz halkanınkine lambda halka diyecek olursak lambda halkanın lambda x'ten büyük olmasını bekleriz. Çünkü önceden geçmeyen halka ile beraber ısıtılınca geçebiliyormuş. Yani X küresi halkaya göre daha yavaş ısınıyor demektir bu. Şimdi biz Y küresiyle halka ile beraber soğutulunca geçebiliyormuş. Y küresiyle halka beraber soğutulduğunda eğer Y küresi daha hızlı küçülüyorsa eğer lambda Y'nin de halkadan büyük olmasını bekleriz. Dolayısıyla Y halka X olması gerekiyor. Biz buna uygun şıkları kontrol ettiğimizde Y halka X B şıkkı olur doğru cevabımız. Karanlık ortamda bir perde önüne top, K noktası ışık kaynağı ve düzlem ayna şekil 1'deki gibi yerleştiriliyor. Perdede şekil 2'deki gibi oluşan ve yarı gölgenin alanı S yarı gölge, gölgenin alanında S gölge oluyor. K kaynağı ok yönünde hareket ettirilirse S yarı gölge ve S gölge için ne söylenebilir? Bu soru için K noktasının şurada bir görüntüsünü oluşturalım. Şimdi K'nın şu tarafa doğru hareket ettirdiğimizde bizim de bu görüntüyü bu şekilde hareket ettirmemiz gerekiyor. Şimdi biz buradaki her bir durum için ayrı ayrı, ayrı renkte olmak üzere şekil çizeceğiz. Bakın buradaki gölgeyi oluşturacağız. Şimdi bu gölgemiz bu şekilde. Bu gölgemiz bu şekilde olacak. Şimdi burası bizim gölgemiz. Bakın buna karşılık gelen şu değeri şöyle alacağız. Buradan şöyle bir gölge çiziyoruz. Tamam. Bunu diğerini farklı bir renkle yapalım. Birbirine karışmasın. Bakın burada şu şöyle aldığımızda bakın gelen değerin biraz daha yukarıdan olduğunu görebiliriz. Burada tam gölgemiz şöyle çizeceğiz. Evet. Evet. Diğerini başka bir renkle çizelim. Şuradan olanı.
Burada bakın tam gölgemizin kırmızıdan maviye, yani şu aradaki bölgeden şu aradaki bölgeye büyüdüğünü görebiliriz. Ki buradan bunu uyan şıkkımız iki tane. Diğerinde ise yarı gölgemiz kırmızılar arasında kalan bölümdü. Bu bölüm yeşile geldi. Dolayısıyla yarı gölgemizin de küçüldüğünü söyleyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı olur. Gözüyle ayakkabısı arasındaki uzaklık 6H olan bir adam basamakları arasındaki yükseklik H olan şekildeki merdivenden çıkmaya başlıyor. Bu adam merdivenin K, L, M, N, P basamaklarından hangisine çıktığında ayakkabısının düzlem aynadaki görüntüsünü ilk kez görebilir. Göz ile ayakkabının aynı düşey doğrultuda olduğu varsayılacak, ayakkabının yüksekliği önemsenmeyecek, merdiven saydam bir maddeden yapılmıştır. Bunları varsaydığımızda bizim şunu bilmemiz gerekiyor. Öncelikle gelen açı, gelen ışın ve kırılan ışın eşit açıda olmalı. Dolayısıyla şimdi burada ikisinin eşitliği olmasından dolayı bakın şuradaki yüksekliğimiz buradaki yüksekliğimize eşit olacak. Şimdi biz buranın 6H olduğunu biliyoruz. Demek ki 3H 3H olarak bu paylaşılmalı. Dolayısıyla 3H'e karşılık gelen değerimiz M noktası olduğundan doğru cevabımız C şıkkı olur. Her birinin direnci 1 ohm olan 7 direnç şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre K ve L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Bakın şurası 3 ohm seri bağlı olduğu için 1, 2, 3 ohm yapar. Şurası da 3 ohm'dur. Şimdi bu iki direncin değeri eş olduğu için bu ikisini hesaplayıp sonra buna geçelim. Şimdi 3 ohm, 3 ohm, bakın çizecek olursak şöyle 3, 1, 3 K, L noktaları arasındakini çiziyoruz. Şu 3 ile 3 1,5 yapar. Yani 3 bölü 2'dir. Şimdi buradaki 3 bölü 2 diğer taraftan burada birimiz var. Bakın buradaki K, L noktalarında 3 bölü 2 ile 1'i kolay olarak R eşittir. 2 direnci çarp 2 direncin toplamına böl kuralımız vardı. 3 bölü 2 artı 3 bölü 2 artı 1 eşittir. 2, 1, 3, 5 bölü 2 yapar. 3 bölü 2, şurayı düzeltiyorum. Bakın 3 bölü 2 bölü 5 bölü 2. İkiler sadeleşir. Doğru cevabımız 3 bölü 5 olur. A şıkkı olur.
12. sorumuz. Özdeş lambalardan oluşan şekildeki elektrik devresinde K anahtarı kapatılırsa en çok kaç lamba ışık verebilir? Şimdi lamba soruları ÖSS'de, YGS'de çıkan zor sorulardan, dikkat gerektiren sorulardan bir tanesi. Mutlaka noktalama yapmak gerekiyor. Yani biz şu kısmı zaten burası K olduğu için şuraya K diyelim tekrar. Buraya L olsun. L olsun. Bakın L olsun. L. Burası L. Aynı nokta. Burası L. Bakın bu lambanın iki ucu L olduğu için burası kısa devre oldu. Görebiliyoruz. Öyle değil mi? Burası L. Bakın buraya K dedik. Şimdi lambanın öteki tarafına başka bir isim vermemiz gerekiyor. M diyelim. M diyelim. M diyelim. Bakın burası M. Burası M oldu. Bakın iki ucu M olanlar kısa devre oluyordu. İki ucu aynı noktaya bağlı olanlar. Dolayısıyla burada bir iki lambamız kısa devre olmuş oldu. Başka kısa devre olan lambamız yok. Bakın her birisinin şu lamba iki uçlu. Bu lamba iki uçlu. İki uçlu. İki uçlu. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 doğru cevabımız D şıkkı olur. Evlerde kullanılan elektrik sayaçlarının tüketimi ilişkin gösterdiği sayının birimi aşağıdakilerden hangisidir? Elektrik sayaçları kilowatt saat biriminden gösterir. Çünkü bir saatte ne kadar kilowatt, kaç kilowatt saat toplamda kullanılmış. Bundan dolayı doğru cevap D şıkkı olur. Evet, 2012 YGS Fen sonuncu soru. Özdeş X, Y, Z çubuk mıknatısları sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumda hareketsiz tutuluyor. Mıknatısların üçü de aynı anda serbest bırakılırsa hangileri ok yönünde harekete başlar? Burada şimdi X, Y'yi itecektir. Y, Z'yi de itecektir. Şimdi bakın bizim için önemli olan buradaki kutupların zıt, buradaki kutuplar da zıt. Şimdi şu kısım bakın yakın. Şimdi biz yakın olanın daha çok kuvvetle iteceğini ya da çekeceğini biliyoruz. Yani dolayısıyla biz eğer burada X, Y'yi bakın X, Y'yi itecektir. Y, X'i de itecektir. Dolayısıyla X ok yönüne zıt yönde hareket yapar. Bu şık dışı kalıyor. Şimdi Y bu tarafa doğru harekete başladığı zaman bu bunu itmeye başlayacaktır. Bu harekete başladığından dolayı yerin sürtünmesiz olduğu burada verilmemiş ama buranın sürtünmesiz olduğunu varsayacak olursak bu durumu korumak için Z de harekete başlayacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olur.